Kontrat sevgilim, duyayım o sesini. Kontrat sevgilim, özledim nefesini. Acı bana kontrat, acı bana kontrat. Son paramı verdim ben senin için berbere, senin için yürüdüm Mecidiyeköy'den Taksim'e. Son paramı verdim ben senin için berbere, senin için yürüdüm Mecidiyeköy'den Taksim'e. Aman kontrat, kontrat, kontrat sevgilim bana. Kontrat, kontrat, kontrat sevgilim, doymadım sana. Faturalı hatlarım oldu benim. Zamanla hepsi kapandı. Kontrol et bana sevdiğim, duyayım o sesini. Güz yaprağında, kış güneşinde, kırlangıç uçuşunda nefesini hissediyorum. Kontrol et! Kontrol et! İstemem ben puan muan, Java oyunları yalan. Ne anlarım burada buradan, Bluetooth'ta aşklar yalan. İstemem ben puan muan, Java oyunları yalan. Ne anlarım burada buradan, Bluetooth'ta aşklar yalan yalan. Kontrat, kontrat, kontrat sevgilim, ulaşayım sana. Aradığım numaraya ulaşılamıyor. Sebep? Çağrı merkezindeki vicdansız kız bağla bana sevdiğimi. Merak etmeyin, paranız kalmaz bende. Abi, öğrenci kontörü verir misin abi? Sağ ol abi. Anne, beni ev telefonundan arayan oldu mu? Yok mu? Yazık bize.